Kaydetmiyor değil mi şu an?
Bab yağlayan amcalar.
Club'da mesela.
Management.
Şu an ağladık sanacaklar.
Birden ortaya gelmiş oluyor.
Kim bahsedecek?
Aslında <clears throat>
Ne şartlar altında çalışıyoruz görün görün.
Ben bu zaman
Tanışamadım.
deli rüzgarlarla.
Marina.
siz aynı sınıfta mısınız? <laughs>
Evet.
Evet.
Ne? Bir daha mı çekeceğim?
Ya ben
Konuşamıyorum. Yani benim spesifik yaptığım bir şey yok ya.
uzman.
Yağmur, İrem, Ebru, Marmara Üniversitesi Management Club YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Tercih döneminde üniversite adayı öğrencilerimize yardımcı olabilmek adına İngilizce İşletme bölüm tanıtım videosu çekiyoruz. İsterseniz yavaştan kendinizi tanıtaraktan başlayalım.
Tabii ben Yağmur, İngilizce İşletme dördüncü sınıf öğrencisiyim.
Ben de İrem, İngilizce İşletme dördüncü sınıf öğrencisiyim.
Ben Ebru, ben de İngilizce İşletme dördüncü sınıf öğrencisiyim.
Hepimiz arkadaşız.
Yani evet.
<laughs> Peki bu bölümü neden tercih ettiniz?
Yani ben hep bu alana ilgiliydim, işletme alanına hep ilgiliydim. Hep kafamda iktisadi ve idari bilimler okumak vardı. İşletme nasip oldu.
Benim maceram biraz daha farklı oldu. Ben siyasal fakültesini kazanarak gelmiştim bu okula. Daha sonrasında bu bölümü okumak istemediğimi, kendimi daha farklı alanda geliştirmek istediğimi fark ettim. Bu da e, sosyalliğimi daha öne çıkarabileceğim ya da siyasal okusam bile işletmeyle alakalı bir şeyler yapmak istediğimi fark ettiğim için neden bu bölümü okumuyorum dedim ve e, işletmeye geçiş yaptım.
Ben de mezun olduğumda tam olarak işte dört yıl sonra nerede olmak isteyeceğimi bilemediğim için böyle e, değişen fikirlere hayatıma adapte edebilmek adına işletme gibi biraz böyle e, birçok yere e, dağılabileceğim, yani dağılmak demeyeyim de birçok alana dokunabileceğim bir bölüm olsun istedim ve işletme bunun için tam noktaydı. O yüzden işletme seçtim.
Hazırlık eğitim bölüm dersleri için yeterli mi?
Ben okumadığım için arkadaşlara paslıyorum.
Ee, yani bence yeterli. Tabii biraz kendinizi de geliştirmeniz gerekiyor. Sadece hocaların verdiğiyle kalmamalısınız. Ben hep e, hazırlıktayken de işletme kitapları okumaya çalışıyordum İngilizce olarak. O alanda kendime kelime ekledim. Hocalar da zaten gerekli altyapıyı veriyorlar hazırlıkta. Yani bölüme geldiğinizde artık İngilizce biliyor oluyorsunuz.
İrem'e katılıyorum bu konuda. Tamamen hem Almanca'da olan arkadaşlarımdan da duyduğum kadarıyla hem de kendi tecrübelerimden evet bir tık daha üzerine katmanız gerekiyor. Çünkü dil nankördür. Çalışmadıkça, pratik etmedikçe unutturuyor kendini. O yüzden mutlaka çalışmanız gerekiyor ki bu kitaplar yoluyla olabilir. Benim yolum hem kitaplarlaydı. Aynı zamanda da hem dizileri altyazılı izlemek, İngilizce altyazılı izlemek ya da yabancı şarkıların işte e, sözlerine, liriklerine bakarak bir şekilde e, aklınızda kalabiliyor. O yüzden bölüme de geçtiğinizde, bir de zaten bölüme geçtiğinizde e, dersler çok bağlantılı olduğu için direkt adapte olabiliyorsunuz.
İngilizce işletmeye yerleştim fakat hazırlık eğitimini atlamak istiyorum. Hazırlık eğitimi almadan bölüme yerleşmenin bir dezavantajı var mı?
Çok büyük beni engelleyen bir dezavantaj olmadı. İngilizce ile aram her zaman iyiydi. Ee, o yüzden hani İngilizce anlama konusunda sıkıntı yaşamadım ama çok fazla kendime katarak kelime pratiği yapmam gerekiyordu kendi bölümüme dair.
Ondan hariç zorlanmadım. Yani sizin de İngilizce ile aranız iyiyse atlamanızda herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Bize biraz İngilizce işletme ders içeriğinden ve program içeriğinden bahsedebilir misiniz?
Şöyle, ben biraz ilk iki yıldan bahsedeyim. Çünkü bir, iki ve üç, dört olarak çok değişiyor bölümün içeriği. Birinci ve ikinci sınıfta birçok temel bilimden ders alıyoruz. İşte muhasebe, pazarlama, işletme, yönetim, çok fazla konu hakkında fikir sahibi olabiliyorsunuz. Birçok üniversiteyle ister istemez arkadaşlarımız vesilesiyle kıyaslama şansınız oluyor. Yani birçok e, alanda ekstra derslerinizin olduğu, özellikle de seçmeli derslerle de destekliyor bunu zaten fakültemiz. Bu da eğitimi gerçekten yeterli seviyeye getiriyor bence.
İki yıldan sonra bizim yaz aylarında gerçekleşen bir alan seçme durumumuz oluyor. Bu diğer okullardan aslında Marmara'yı biraz daha ayıran bir nokta. Burada dört tane alan seçebiliyoruz. Bunlar karar bilimleri, muhasebe, finansman, pazarlama, bir de yönetim. Ben pazarlama seçtim mesela. Burada yönetim ve pazarlama derslerini az çok mixliyorum. Bu benim işime daha çok yarıyor çünkü. Hani pazarlama seçtik diye full pazarlama dersleri mi alacağız? Hayır. Burada siz kendi ilgi alanlarınız neyse, bu data da olabilir, muhasebe de olabilir. Bunları kendi ilgi alanlarınıza göre daha çok mixleyip karıştırıp ortaya bir şeyler koyabiliyorsunuz. Bu sayede daha çok yönünüz gelişiyor. Zaten ilk iki yılda aldığınız o bütün ekonomi, muhasebe, pazarlama ya da yönetim derslerini üzerine daha fazla, daha detaylı bilgiler ekleyerek güzel bir karma ortaya çıkarıyorsunuz. Bu sizi mezun olduğunuzda çok yönlü bir öğrenci yapmış oluyor.
Programın staj imkanları ve zorunluluğu var mı? Üniversite staj bulmada yardımcı oluyor mu?
İngilizce işletme adına bir zorunlu staj yok fakültemizde. Ama fakültemizin anlaşmalı olduğu firmalar oluyor. Şu anda da mevcut olanlar var. Belki video yıllar sonra da izleneceği için ben şimdi marka ismi vermiş olmayayım. Fakülte bunu destekliyor. Siz fakültedeki yöneticilere gidip ya da hocalarınız aracılığıyla ben staj yapmak istiyorum anlaşmalı olduğunuz firmalarla veya onlardan biriyle derseniz sizi zaten yönlendireceklerdir. Bu şekilde staj bulmanız da kolaylaşıyor. Zaten ben e, üniversitemizin bir marka adı olduğu için genellikle yani sınıf arkadaşlarım ve hani benim artık dördüncü yılım burada. Dört yıldır gözlemlediğim şey birinci sınıfta dahil olmak üzere bu arada. Ben de birinci sınıfta staj yapmış bir öğrenciyim. Gerçekten yani üniversite adı staj bulmayı çok fazla kolaylaştırıyor. Yeter ki bulmak isteyin, yeter ki arayın. Her türlü desteği oluyor bu konuda.
Staj zorunluluğumuz olmamasına rağmen çoğumuz staj yapıyoruz zaten. Yani öğrencilerin, Marmara'daki öğrencilerin avantajı da bu. Hepimiz staj yapmaya çok önem veriyoruz. Çoğumuz da birinci sınıftan itibaren stajlar aramaya başladık. Zaten okulun ismiyle beraber de çokça fırsat önümüze çıkıyor.
Zaten Marmara'nın ismi size yardımcı oluyor. Tabii ki de aramanız gerekiyor. Bir de işletme öğrencisinin mutlaka staj tecrübesine sahip olması gerekiyor. Çünkü daha sosyal bir bölüm ve daha kendinizi dışarıda, bu kulüp aracılığıyla olabilir ya da bir staj tecrübesi edinerek olabilir. Bu konularda kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. O yüzden stajlar güzel bir pratik olmuş oluyor. Tabii burada aslında kulüpçülük de yapmak önemli. Çünkü kulüpte tanıştığınız yöneticiler ya da ziyaret ettiğiniz şirketler olabilir.
Buradaki yöneticilerle ya da çalışanlarla bir şekilde tanışabiliyorsunuz ya da okulunuza, etkinliğinize geldiğinde İ K e, sorumlularıyla konuştuğunuzda size çokça yardımcı oluyorlar ve zaten Marmara'nın da hem öğrenci kapasitesi bakımından hem de kulüp sayısı bakımından çok fazla kariyer etkinliği düzenlendiği için Marmara bu konuda bize yardımcı olabilir.
Ama en iyisi Management Club tabii ki.
Ama en iyisi tabii ki de arkadaşlar
<laughs>
Zaten.
Management Club.
Ee, ben bir şey eklemek istiyorum.
Zaten.
Tabii.
Katılıyorum tamamen söylediklerine ama az önce bahsettiğimiz bu dört bölüme ayrılıyoruz kısmında da bir ve ikinci sınıfta staj yapmak da çok önemli oluyor arkadaşlar. Çünkü hangi alana yönelebileceğiniz hakkınızda biraz kendinizi keşfedebilmek adına büyük payı oluyor açıkçası stajın. Hani neyi yapmak istemediğinizi bilmek de çok önemli bence burada. Benim mesela ben en başta neyi yapacağımdan çok neyi yapmayacağıma çok emin olmuştum yaptığım staj sayesinde. Bu yüzden de bence çok önemli. Hani majorlarımızı seçerken de çok önemli.
Ne staj yapmıştın?
Muhasebe stajı yapmıştım ve muhasebeci olmak istemediğime çok emin olmuştum. Evet.
Herkesin kirli bir muhasebe geçmişi vardır.
Evet evet yani kesinlikle.
Pazarlamaya yönlendiren.
Ama şimdi neyse ondan sonra bahsederiz. Kesinlikle kulüplerin bu konuda çok faydası oluyor. Ben mesela şöyle, tabii ki de kulüple gittiğiniz her şirkette staj imkanı bulamayabilirsiniz veya buraya gelen her yöneticiyle çalışamayabilirsiniz. Ama bir organizasyon kültürlerini anlamış oluyorsunuz veya bir şirkete gittiğinizde belki oraya gidene kadar çok istiyorsunuz veya hiç aklınızda yok. Oraya gittiğinizde büyük fikir değişimleri yaşayabiliyorsunuz. Ben çok fazla yaşadım. Hiç aklımda olmayan yerler gözüme çok parlak gelmeye başladı. Bu yüzden yani bulmak zorunda değilsiniz stajı o şirket sayesinde ama büyük bir vizyon kattığına çok eminim.
Bölümün Erasmus imkanlarından biraz bahsedebilir misiniz?
Orada sözü Yağmur'a bırakalım artık.
Evet, Erasmus'tan iki hafta önce gelmiş biri olarak e, okulun Erasmus imkanları zaten üniversitenin web sitesine de baktığınızda anlaşmalı olan üniversitelerin bölüm bölüm farklı üniversiteler tabii ki de oluyor ama en çok çeşitlilik e, İngilizce işletmede var ülke sayısı olarak da. Hani da detay vermek gerekirse ülkeler birinci sınıf ve ikinci sınıf ülkeler diye ayrılıyor. Burada ülke çeşitliliği çok fazla tabii ki de. İspanya'dan e, Portekiz'e, Avusturya'dan Almanya'ya ya da Macaristan gibi, Polonya gibi pek çok ülke bulunuyor Erasmus ülkeleri kapsamında. Burada bazı ülkelerde bir tane, bazı ülkelerde özellikle Almanya'da çok fazla e, anlaşmalı olduğumuz üniversite var. Bazı üniversiteler, hani İngilizce işletme okuyacaklar için söylüyorum, e, bazıları sadece Almanca isteyebiliyor ya da bazıları sadece Fransızca isteyebiliyor. Bunları zaten Erasmus tercih yapacağınız zaman daha detaylı incelersiniz ama Türkiye'deki hem en çok hibe veren okuluz hem de aslında çok fazla üniversiteyle, en fazla mı bilmiyorum ama çok fazla üniversiteyle anlaşmalı olduğumuzu söyleyebilirim. Bu bakımdan Marmara güzel bir tercih oluyor ve Erasmus yapma hakkınız da ya bir sene yapabiliyorsunuz ya da iki kere yapma hakkınız bulunuyor. Bu da güzel bir özellik.
Marmara Üniversitesi'nin iş dünyasıyla olan bağlantıları nasıl? Sektörden misafir konuşmacılar veya mentorluk programları mevcut mu?
Ben biraz iş dünyası kısmından bahsedebilirim. üç yıllık eğitimim boyunca şirketlerden çok fazla katılımcı ağırladığımız derslerimiz oldu ve gerçekten hatırı sayılır şirketler bunlar. Çalışma ortamlarından bahsettiler, hem şirket kültürlerinden biraz bahsettiler. Bunlar da bence bir öğrenci olarak yani bunları duymak çok kıymetli. Çünkü başvuruyoruz ama gidince neyle karşılaşacağımızı bilmek çok önemli olabiliyor bence. Onun dışında zaten mesela ben staj ararken LinkedIn'de çok fazla başvuru yapıyordum. Yani İnanın e, girip de işte baktım herhangi bir şirkette Marmara mezunu görmediğim çok az şirket vardır. Yani mutlaka hep böyle işte standart mesela yüz elli dokuz kişi burada çalışıyor. Okulumuzdan mezun beş kişi şu anda burada yönetici. Bunu çok kolay araştırabilirsiniz yani. Üniversite tercihi yaparken birçok atıyorum e, ne olacağınızı gerçekten biliyorsunuzdur. Pazarlamacı olmak istiyorsunuzdur. Ve çalışmak istediğiniz şirkete girip baktığınızda Marmara mezunlarının orada hangi pozisyonlarda çalıştığını çok rahat görebilirsiniz.
Hocalarımızın bizi mezunlarımızla buluşturmasının şöyle bir avantajı var. Hem onların şirketlerinin hem de kendi kariyerlerinde geçtikleri yolları en samimi şekilde dinleyebiliyoruz. Çünkü aynı sıralardan geçtik, aynı yollardan geçeceğiz. Hatta birebir oluyor neredeyse, hocalarımız bile aynı olduğu için. Bence bu bize gerçekten çok şey katan bir yönü Marmara Üniversitesi.
Mezuniyet sonrası kariyer imkanları nasıl? Mezunlar hangi alanlara yöneliyor?
Mezuniyet sonrası kariyer imkanları, ya bunu dediğim gibi hem seçtiğiniz alanlar üzerinden ilerleyebilirsiniz hem de işletme çok, yani okuduğunuzda evet illaki bu alana yönelmeliyim gibi sizi kısıtlamıyor. Aslında işletmenin güzel noktası da bu. Her tarafa yönelebiliyorsunuz. Bir insan kaynakları uzmanı olabilirsiniz. Yani klasik olarak bir e, muhasebe, pazarlama bu alanlara da yönelebilirsiniz. Ama aynı zamanda bir tedarikçi de olabilirsiniz. Datayla da ilgilenebilirsiniz. Reklam sektörüne de uzanabilirsiniz gibi aslında pek çok farklı noktası oluyor burada. Ya bizim mezunlarımız genelde seçilen alanlar daha e, popüler ya da daha iş alanları fazla olan muhasebe ya da pazarlama ya da İ K gibi alanlara yöneliyorlar.
Mezunlarla iletişimde kalma ve networking fırsatları sağlanıyor mu?
Evet, yani burada okulun kendi imkanları da var. Management Club olarak bizim de aslında mezunlarla iletişime biz de önem verdiğimiz ve bu bağları korumak istediğimiz için yaptığımız bazı etkinlikler de oluyor. Okulun Mentor Mentee projesi var. Burada okulumuz hani çeşitli alanlarda mezunlar verdiği için burada siz bir form dolduruyorsunuz. Bu e, genelde üç ve dördüncü sınıflar daha yoğunluklu olmak üzere ama tabii ki de bir ve ikilerin de başvurabildiği mezun ağının, okulun mezun ağının yarattığı bir sistem. Siz burada başvuruyorsunuz, hangi alanlara ilgili olduğunuzu belirtiyorsunuz ve ondan sonra sizi en çok eşleşebileceğiniz mentorlarla matchliyorlar. Bu şekilde bir proje. Onun dışında bizim de bir mentor mentee projemiz var. Burada da Almanya'daki mezunlarımızla aslında bir işbirliği sağlıyoruz. Bu projemizde de yine farklı alanlardan mezunları buluşturduğumuz, bu data alanı olabilir, pazarlama alanı olabilir, İ K ya da satın alma gibi. Buradaki mezunlarımızla iletişim kuruyoruz. Bu da bize güzel bir hem bir mezun olduğunda ne yapabilirsin hem de yurt dışı bağlantısı sağlamış oluyor.
Mentor Mentee'den hariç yedi senedir Management Club olarak düzenlediğimiz Pioneers Perspective etkinliğimiz var. Bu etkinliğimizde de yine üst düzey yöneticileri ağırlıyoruz bizim okulumuzdan mezun.
Kendileri her alanda, sektörde gerçekten öncü firmalarda çalışan insanlar oluyor. İnanılmaz keyifli, güzel bir ortam geçiriyoruz. Çok güzel anılar paylaşıyoruz. Hem onlar kendi anılarını paylaşıyor hem de biz onlardan tavsiye alma fırsatı buluyoruz. Aynı sıraları paylaştığımız kişilerden birebir tavsiye almak gerçekten de büyük bir fırsat bizim için.
Programın akademik kadrosu yeterli mi? Biraz bilgi verebilir misiniz?
Bence akademik kadro zaten yani eğitim açısından oldukça yeterli ki bu zaten yıllarca hem asistanlığını burada yapmış hocalar, uzmanlığı, profesörlüğünü de burada yapmaya devam ediyorlar. Bu hem onların da bu kültürden ne kadar mutlu olduğunu gösteriyor ve bu mutluluğu da inanın öğrencilere aynı ölçüde yansıtıyorlar. Ama ben akademik kadro ile ilgili şunu da eklemek istiyorum. Hiçbir hoca işte e, klasik o filmlerdeki gibi elinde kitapları gel, gelip dersi anlatıp işte süresi dolduğuna çıkıp asla gitmiyor. Sizin gelecekteki hayatınızla ilgili her zaman yardımcı e, olmak istiyorlar. Zaten yani ben benim şu ana kadar gördüğüm bütün akademisyenlerimde olan bir şey. Mutlaka bir staj haberi onlara düştüğünde bize yönlendiriyorlar. Ya gruplar oluyor ortak zaten, oraya paylaşıyorlar. Mail yoluyla ileten hocalar bile olabiliyor. Hem bu açıdan çok faydalılar bizim için hem de gerçekten birebir iletişime geçebileceğiniz hocalara sahip olmak. Aklınıza takılan her şeyi, bu sınavla, dersle ilgili olabilir, kişisel hayatınızla ilgili olabilir, kariyer hayatınızla, akademik hayatınızla ilgili olabilir. Her zaman kapılarına gidebileceklerini biliyorsunuz. Zaten hocalarımızın kapılarında asılı olan bir ofis günlerini içeren programlar oluyor. Oradan bakabiliyorsunuz. Yani ilk gittiğinizde bulamasanız bile hocayı ne zaman nerede bulacağınızı net bir şekilde biliyor oluyorsunuz. E, aynı şekilde zaten herkese atanmış bir danışman hocası oluyor. Direkt okulla ilgili bir problem olduğunda da danışman hocanıza yazabilirsiniz. Bu arada bir öğrenci olarak danışman hocaya en ihtiyacınız olduğunuz dönem ders seçim haftaları oluyor kesinlikle. Bir dakika bile orada çok kritik bir rol oynayabiliyor. O anlarda zaten direkt mailleşiyorsunuz. Asla işte dönüş beklediğiniz böyle bir beş on dakika bile olmuyor. Kendi adıma akademik kadrodan çok memnunum. Dediğim gibi hem akademik alan hem sosyal anlamda gerçekten her zaman destekçiler bizim için.
Bölümde kendini geliştirmek isteyen İngilizce işletme öğrencileri neler yapabilir?
Benim favorim kulüpçülük çünkü en fazla network'ü sağladığınız, en fazla iletişimi kurduğunuz, en fazla şirketi gördüğünüz, yani her alanda her şeye dokunabildiğiniz bir yer bence kulüpçülük.
Evet, kulüpçülük gerçekten bir işletme öğrencisinin yapabileceği en akıllı seçimlerden birisi bir kulübe girmek. Özellikle Management Club'a girmek. Çünkü kulüpçülük derslerde gördüğünüz o teorik bilgiyi aslında pratik etmenize olanak sağlıyor. Kulüpte çok farklı olanaklara sahip olabiliyorsunuz. Bu tabii ki de yöneticilerle tanışmak, şirketlere gitmek ya da onların sizin etkinliğinize katılmasının dışında kendinize de çok fazla şey katabiliyorsunuz. Burada bir ekip çalışması olabilir ki bence bir işletme öğrencisinin mutlaka bilmesi gereken şeylerden birisi.
Mezun olduğumuzda bir ekipte, bir şirkette çalışacağımız için ya da bir girişimci de olmak istersek bir ekip kuracağımız için bence bu becerileri edinmek önemli. Onun dışında üç senedir kulüpte bulunan, bu sene emekli olan birisi de olarak kulübün her noktasında yani bulunuyorsunuz üç sene içerisinde. Burada mail de atabiliyorsunuz en basitinden. Direkt yüz yüze görüşmeler yapabiliyorsunuz. Sponsorluklar isteyebiliyorsunuz ya da sosyal medya kısmı ile ilgilenebiliyorsunuz. Bu yüzden sizi her noktada geliştirebiliyor.
Benim aklıma da iki şey geliyor. Birincisi staj, ikincisi de kesinlikle kulüpçülük. Yani bir öğrencinin en olmazsa olmazı ki bir işletme öğrencisinin bence en olmazsa olmazı kesinlikle staj ve kulüpçülük. Stajda zaten yani arkadaşlar mezun olunca çalışmanın zaten bir ön izlemesi olmuş oluyor. Kulüpçülükte de sizinle aynı yaşlarda. Sonuçta biz mezun olduğumuzda hepimiz aynı jenerasyondan, yani biz üç yıldır aynı sıralardan geçiyoruz mesela ve biz mezun olduğumuzda da e, belki farklı şirketlerin farklı pozisyonlarında da olsa bu jenerasyon olarak e, iş hayatına girmiş olacağız. O yüzden jenerasyonumuzun dinamiklerini öğrenmenin en iyi yolu kulüpçülük yapmak. Bizim jenerasyonumuz nasıl bir ekip oluşturuyor? Bu konuda kendimizi nasıl geliştirebiliriz? Bu iletişim olabilir. Yağmur'un söylediği gibi sosyal medya olabilir. Birçok şekilde bunu dallanıp budaklandırabilirsiniz. Kendi ilgi alanlarınıza göre tabii ki de. Onun dışında ben bir de üniversitemize, yani Marmara'da bence en farklı olan şeylerden biri, Yağmur da başta söylemişti. Burada alanlara ayrılıyor olmamız. Yani şöyle bir şey var. Ben mesela şu anda data konusunda bir yerde çalışıyorum ama burada pazarlama öğrencisiyim. Kendinizi geliştirmenin en iyi yolu da bence evet ilginiz olabilir ama keşfedebileceğiniz alanı seçmek de olabilir. Çünkü yani gerçekten mezun olana kadar ne kadar çok şey öğrenirseniz, ne kadar kendinizi geliştirirseniz iş hayatına çıktığınızda da o kadar ayrıştırılabilir bir öğrenci olmuş oluyorsunuz artık. Benim de söyleyeceklerim bu kadar.
Marmara Üniversitesi'nde İngilizce işletme okuyacak öğrencilere tavsiyeleriniz var mı?
Benim zaten videoda da az çok bahsettiğimiz gibi dil çok önemli. Yani uluslararası bir dünyada yaşadığımız için İngilizceyi mutlaka bilmemiz gerekiyor. O yüzden hani dil bu hazırlık eğitimi olur. Hazırlık eğitimi sonrasında ya da olmadan da kendimizi bu konuda geliştirmek, İngilizcemizi tamamlamak, yapabiliyorsak ikinci bir dilde eklemek güzel bir artı olabilir. Onun dışında kulüpçülük ve stajlardan tabii ki de bahsettik. İşletme öğrencisinin bence her alanda aktif olması gerekiyor. Ve hazırlık eğitimi bence şu noktada güzel. Farklı bölümlerden arkadaşlar edinebiliyorsunuz. Bu da sizi geliştiren bir nokta oluyor bence. Benim hazırlık eğitimimde mühendis arkadaşlarım, hala daha konuştuğum arkadaşlarım var ve sektörle alakalı onlardan çok fazla şey de öğrenebiliyorum. Bir de artı olarak bence yapma imkanınız varsa ki okulun da çok fazla kişiye hibe verdiğini düşünürsek Erasmus'a mutlaka gidin bence. Çünkü Marmara'da okuyorsunuz, güzel bir üniversitede okuyorsunuz ve Marmara'nın Erasmus imkanından da yararlandığınızda aslında tamamen uluslararası bir işletme öğrencisi olabiliyorsunuz. Bu bir şart veya mutlaka değil ama böyle bir imkan varsa bence kesinlikle yararlanmalısınız. Size çok güzel bir bakış açısı katıyor ve hem teorik olarak hem de aslında arkadaşlıklar ya da sosyal çevre olarak kattığı çok fazla şey oluyor diyebilirim.
Ben de Yağmur'un söylediği her şeye tabii ki de katılıyorum. Ek olarak arkadaşlar bir işletme öğrencisinin kesinlikle sosyal bir karaktere sahip olması gerekiyor. Asla kulüplere katılmadan, staj yapmadan, birileriyle tanışmadan yani mezun olduğunuzda çok kuru kuruya mezun olmuş olursunuz gerçekten. Kesinlikle sosyal olmanız gerekiyor ki yani bu biraz kendiniz için de artık meslek hayatını bir kenara koyun. dört yıllık yani ben açıkçası dördüncü yılıma giriyorum. Dönüp üç yıla baktığımda yüzde doksanını kesinlikle Management Club oluşturuyor. Geriye kalan yüzde onu da benim kendi sınıfta kurduğum arkadaşlıklardan oluşuyor. Gerçekten çünkü hani güldüğünüz, eğlendiğiniz anları hatırlıyorsunuz. Final haftaları, vize haftaları, hangisinden kaç almıştım, kaç saat çalışmıştım. Hepsi uçup gidiyor. Geriye tamamen gülüp oynadığınız anlar kalıyor. O yüzden kesinlikle sosyal olmanızı öneririm. İkinci olarak da bir alan kafanızda varsa bile atıyorum muhasebe yapmak istiyorsunuz. Kesinlikle yine de diğer derslere şans verin. Yani onlardan minimum notlarla geçmeye çalışmayın. Çünkü gerçekten beklediğinizin çok dışında bir alanda da kendinizi bulabilirsiniz. O yüzden biraz daha açık olmanızı da tavsiye ediyorum. Yani kafanızda bir şeyle gelip onunla direkt mezun olmaya çalışmayın bence. Çünkü gerçekten fakültede çok fazla temel ders desteği veriliyor. Yağmur da az önce saymıştı işte ekonomi, muhasebe, pazarlama, yönetim, işletme. Gerçekten çok fazla alan var. Biraz daha şans verip değerlendirmeye de bakın. Evet, mezun olunca o işi yapmıyor da olabilirsiniz. Ama bir muhasebecinin pazarlama bilerek bakış açısı katması her zaman sizi bir sıfır öne geçirir. O yüzden tamamen almaya odaklanın. Yani bu hem arkadaşlık hem kariyer hem akademik alabildiğiniz her şeyi almaya çalışın bence.
Yani Yağmur'la İrem her şeyden bahsetti. Yani aralarında vurgulayabileceğim gerçekten iletişim kurmaya özen gösterin. Herkesle tanışın. Biriyle tanışmanın işinize yaramayacağını asla düşünmeyin. Her zaman e, insanlarla sosyalleşin. Öğrencilik hayatınıza bence çok değer verin. Daha gelmeyecek seneler. dört seneniz olacak ve doya doya yaşamaya bakın. Hatta hazırlıkla beraber beş seneniz olacak. Doya doya yaşamaya bakın. Çok güzel seneler bizim gibi hızlıca gelip geçiyor. Böyle.
Evet arkadaşlar, sorularımızın ve videomuzun sonuna geldik. Umarım siz aday öğrencilerimiz için faydalı olabilmişizdir. Ben sizler adına Yağmur, İrem ve Ebru'ya çok çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Ne demek, her zaman.
Videoyu faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve yorumlarda aklınıza takılan soruları sormayı unutmayın. Onun dışında YouTube kanalımızı ve Instagram sayfalarımızı takipte kalarak daha fazla bilgiye ve içeriğe ulaşabilirsiniz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.